Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuzda üçüncü kitabımız olan Ege'de Bir Aşk Uşak, e, Yaşadığı Toprakları Sevenlere kitabımızı tanıtacağım. E, bu kitap arkadaşlar taslak durumunda, hala basılmadı. E, ama yüzde doksan sekizi bitti. E, kitaba sponsor aranıyor. E, destek olmak isteyen Uşaklı hemşerilerimiz veya hayırsever vatandaşlarımız, eğitim ve kültüre önem veren, turizm ve tanıtıma önem veren insanlarımız varsa desteklerini bekliyorum. E, kitabın kapağını e, resim öğretmenimiz, görsel sanatlar öğretmenimiz e, Berrin Bayramlar öğretmenimiz tasarladı. Kendisine teşekkür ederim. E, kapak tasarımı Ege'de Bir Aşk Uşak ismini de ben seçtim arkadaşlar. Ege bölgesinde, Ege bölgesinde Uşak şirin ve küçük bir ildir. Yani Ege bölgesinin tam ortasındadır. Güzel bir şehirdir. Aşıklar Diyarı diye bilinir. Aşklar Diyarı diye bilinir. Tarihin birçok izlerini taşır. Hem yakın hem eski. Uzak yakın tarihi bağlantısı vardır fotoğraflarda da gördüğünüz gibi. Neden böyle bir kitaba gerek duydum? Arkadaşlar Uşak'la ilgili çalışmalar var. Birçok çalışma olmuş, yapılmış. Hem akademik çalışmalar yapılmış hem bireysel çalışmalar yapılmış. Ben de bir çalışma yapmayı düşündüm. Ve böyle bir eser ortaya çıktı. Bu kitabın içinde arkadaşlar yine bir hikayeleştirmeyle ben başladım. Nasıl bir hikayeleştirme? Özellikle yurt dışından gelmiş bir akrabamız, bir yakınımız, bir tanıdığımız Türkiye'ye geliyor. Ve Türkiye'ye geldiğinde biz ona Uşak'ı tanıtmaya çalışıyoruz. Hem Uşak'ı onunla beraber geziyoruz, hem anlatıyoruz, hem yiyoruz, hem içiyoruz, hem geziyoruz, hem görüyoruz. Gördüklerimizi tasarlıyoruz, dinliyoruz, birbirimizle tartışıyoruz. Birbirimize aktarıyoruz. Yemek kültürlerimizi, düğün kültürlerimizi, gelenek ve göreneklerimizi, tarihi ve turistik yerlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. O da meraklı gözlerle, meraklı kulaklarla bizleri dinliyor. Ve onu burada hikayeleştirdik. Hikayeleştirirken öncelikle başladığımız yer kendi kasabamızdan başladık. Yani Sivaslı ilçesinin Tatar kasabasından başladım. Oradan başlayıp işte Sivaslı, Karahallı, Ulubey, Eşme, Banaz ve Uşak merkez olmak üzere bütün e, tarihi ve turistik yerleri gezdik Uşak'ın. Şimdi kitabın arka kapağında Atatürk'ün Eşi Latife Hanım'ın fotoğrafını kullandım. Ee, ilk tanıştıkları zamanda, yani kılık kıyafet devriminden önceki haliyle daha sonraki halini resmedilmiş bir fotoğraf kullandım. Ee, orada da tarihe düşülmüş birkaç cümle, birkaç fotoğraf. Denizi olmasa da sevilmeye değer. Aşkların ve aşıkların şehri Uşak. Yaşadığım toprakları, topraklara vefa borcumdur cümlemle e, kitabın arka kapağını kullandık. İçerik bölümünde arkadaşlar şöyle bir şey kullandım. Slogan kullandım. Yaşadığı toprakları sevenlere. Kitabı arkadaşlar şu an başlığını buna doğru evrilmeye başladı. Sanırım kitabın başlığı bu olabilir veya Ege'de bir aşk olabilir. Devam ediyor bakalım düşüncelerimiz. Ee, Uşak, Banaz, Eşme, Karahallı, Sivaslı, Ulubey ilçelerimizi merkezle beraber tanıtıp okumak, okutmak, gezmek, görmek, tanımak ve tanıtmak sloganını kullandım. iki bin on sekiz yılında ben bunu e, tamamladım ama yüzde doksan sekizi daha bitmedi. E, yeni şeyler ve güncel şeyler de ekliyoruz. E, ama bir de tabii en önemli şey madden buna sponsor bulup bastırabilmek. Belki önümüzdeki günlerde bununla ilgili de bir destek sağlarız. E, işte içerik bölümünde arkadaşlar Tatar kasabasından, tarhana çorbasından, Sivas ilçesinden, Ahmedi'den, Sebaste'den, Karahallı ilçesinin Cılandras'ın Hacı Gedik Köprüsü, Pepuza ve Montanizm'den, Hacı Sultan'dan, Ulubey ilçesinden Kanyon ve Cam Teras'tan, Blandus'tan, Eşme ilçesinden Mesopotamlos, Takmak Göleti, Banaz ilçesinin Akmonya, Hamamboğazı, Evrendede, Anıt Ağaç, Çokroğan, Çatalcam, Çam, e, Tepedelen, Yalancıdere, Çorum, Ahır, Ahır Dağı, Üzeyir Yaylası, Çeçeli Kara Murat, Kremonogora, Uşak'ta Arkeoloji Müzesi, Karun Özelleri, Atatürk Evi ve Müzesi, Çataltepe Köprüsü e, gibi yerleri, Beylerhan Köprüsü, Çanlı Köprü, e, Burma Camii, Ulu Cami, Kaleler Camii, Çakıloz Camii, Bedesten, Hacı Gedik Hanı, Paşa Hanı, Kayaaltı Elmalı, Atatürk Kurtuluş Anıtı, Göğem Zafer Anıtı, Akse Çamlığı, Karaağaç Göleti, Dikilitaş Efsanesi, El Sanatlığı, Uşak Evleri, Altıntaş Leşler Mezarlığı, Taşyaran Vadisi, bunları biliyor musunuz içeriğini kullandık. Yine arkadaşlar ön sözümü kendim hazırladım. Ön sözde bir yer, doğduğumuz, doyduğumuz, yolu üstünden yabancı bakışlarla geçtiğimiz, yol üstü bir durağımız, üzerine basarken duraksadığımız son durağımız, değerlerimiz, acılarımız, sevinçlerimiz, mezarımız, gitmek istediğimiz, gidemediğimiz, hiç aklımızdan çıkmayanımız, yarimiz, anamız, bacımız, ekmeğimiz, suyumuz, yaşam sebebimiz, adına şiirler, türküler, hikayeler ürettiğimiz paha biçilmezimiz ve en nihayetinde can verirken Son nefeste bizi ana gibi bağrına basanımız. Evrende zerre bile olmayan ama gönül evrenimizde evrene sığmayan sevilesi, can verilesi vatanımız. Ne mutlu yaşadığı toprakları sevenlere, sevdirenlere diye bir giriş bölümü yazmıştım. Ee, böyle bir giriş yaptık. Ee, kitabın içeriğinde arkadaşlar yurt dışından gelen e, misafirimizi, konuğumuzu e, getirmeyi başla, getirmeyle başladık. İşte bunu havaalanından almış olmamız ve aldıktan sonraki çalışmalarımız, yani ne yaptık onları bahsettim. Ee, yaşadığı yeri aşkla sevmek diye bir tabir vardır. Kimi doğduğu, kimi doyduğu yeri sever. Her nasıl olursa olsun insan yaşadığı yeri sever. Sevmeli, sevdirmeli. Sevgilinin her şeyini bilir gibi yaşadığı şehrin de her şeyini bilmeli. Aşkla bakmalı her dağına, taşına, suyuna, toprağına. Yaşarken ne kadar fayda görüyorsa toprağından, suyundan o kadar da fayda vermeli insan kendisini avuttuğu bir karış dünya toprağına. Bir karış dünyalığa. Ana gibi, yar gibi olmalı toprağa bakışımız. Vatan toprağıdır, kutsaldır. Her karışında şüheda kanı, canı olan bu cennet vatanı aşkla sevmeli, bilmeli. Velhasıl dünya iki kapılı bir han ve biz de yolcuyken, bu fani dünyada yaşarken kıymet bilmeli. Kıymetlim diyerek sevmeliyiz. Bizden birer parça alan, bize binler parça değer katan bu güzel toprakları diye giriş bölümünü yapmıştım. Ee, yine arkadaşlar e, orada mesela bu kitabı neden yazdığımı ben bahsedeyim. Ben de çok fazla Uşak'ı tanımıyordum ilk zamanlar. Bu kitaptan sonra biraz daha ayrıntılıya girdim. Ee, işte yabancı arkadaşımızı, yurt dışından getiren, gelen arkadaşımızı gezdirirken, çaylarımızı yudumlarken en çok neyi merak ettiğini söyledi. Ben daha çok tatil için deniz kenarına gelirdim. Hem güneş hem deniz, tarih, doğa derken tatilimi değerlendirirdim. Ama bu sefer denizden uzak bir yere gidiyorum. Çok merak ediyorum Uşak'ı. Uşak'ın nesi, neresi güzeldir, nerelere götüreceksiniz beni merak ediyorum demişti. Bu cümleden sonra kafamda şimşekler çakmaya başladı. Evet ya, Uşak'ta ne var ki? Nerelere gidilir? Aklım durmuş, beynim zonklamıştı. O güne kadar bildiğim en farklı yer Atatürk Müzesi'ydi. Şimdi ben misafirime ne diyecektim? Bizim Uşak'ta gezilecek, görülecek, konaklanacak, yenilecek, içilecek nesi var ki? Her yer aynı. Bildiğin basit küçük, öyle ahım şahım bir yer değil desem, adamın umut ve hayallerini, heyecanlarını, meraklarını bir anda mahvederdim. Utanmıştım. Eksikliğimi ve yaşadığım yere olan yabancılığımı hissetmiştim. O an Uşak'ı iyi tanımadığımı ve doğal olarak iyi tanıtamayacağımı düşünmeye başlamıştım.
Ama bir yolla Uşak'ı iyi tanıtıp misafirimize unutulmaz bir Uşak anısı bırakmalıydım. Yol boyunca aklıma neler geldi neler. Yemeklerimiz, düğünlerimiz, cadde gezimiz, havuz keyfi, mağazalar derken gezerken yorulur evden çıkamaz ve vakit geçer gider diye düşündüm. Tabii bu biraz baştan sağma bir yoldu. Ya da Uşak'ta hiçbir yer yok, ye iç yat uyu hepsi bu demeyi veya komşu illeri gezdirerek bu açığı kapatmayı. Bu fikir çalkantılarıyla boğuşurken zaman hızla geçmiş ve Uşak il sınırına yaklaşmıştık derken burada kitabın da aslında neden yazıldığı ile ilgili bir ipucu verdim. Mesela aralarda arkadaşlar yine hikayeler serpiştirdik. İşte Uşak'ın tarihi turistik yerlerini gezerken e, gittiğimiz yerleri fotoğraflamaya çalıştık. E, bu fotoğraflarla arkadaşlar e, altına da açıklamalar yazdık. E, ve mesela burada bazen de gündelik e, yaptıklarımızı kağıda döktük. Mesela dedi ki e, ertesi sabah yataktan zor kalktık. Bayağı yorulmuşuz belli. Bir alt sokakta teyzemlerin evi vardı. E, bizi sabah kahvaltısına davet etmiş ve gitmemek ayıp olurdu. Elimizi yüzümüzü yıkamış hazırlanırken güne merhabamız ve yeni maceramızda neler olacak şimdiden meraklanıyordum. Teyzeme geldiğimizde arka tarafta ocak başında olduğunu ve ocağın sacında pişen ıspanaklı peynirli bükmeleri ve sıcak bazlamaların yanında tereyağını, doğal peynirleri ve tavşan kanı çayları görünce o dayanılmaz manzaranın keyfini çıkarmaya başlamıştık. Teyzem ilerleyen yaşına rağmen bize hoş vakit geçirmek için elinden geleni yapıyordu. Beyaz yazmasının çevrelediği güleç yüzüyle ta uzaklardan misafirlerimiz var, onlara bir bardak çayımız, bir tatlı dilimizi çok görmemek gerek. Biz de çam sakızı çoban armağanı bir şeyler yapalım dedik. Teşekkürler teyze, ellerine sağlık dedi. Bize e, böyle bir jesti de olmuştu. Onları da yazdık arkadaşlar böyle kitabın iç kısımlarında. Evet. Yine arkadaşlar e, burada e, çeşitli fotoğrafların altında açıklamalar ve küçük hikayelerle kitabı çeşitlendirmeye çalıştık. Uşak'ı e, zevkli bir şekilde anlatmaya çalıştım. E, yine arkadaşlar e, yolda Hans'ın dalgın oluşu dikkatimi çekmişti. Usulca sordum, neyin var, iyi misin Hans? Evet çok iyiyim ama biraz hüzünlendim doğrusu. Bana bu tatilde çok güzel şeyler kazandırdınız. En güzeli de sizin gibi dostlar ve güzel insanlar. Sizlerden ayrılmak çok zor demişti. Duygulanmıştık ama ne yapabilirdik? Gurbet kaçınılmaz gerçekliğimizdi. Gönüller bir olsun, her sene bekleriz. Bir eviniz de burada unutmayın demiştim. Yolumuz bitmiş, Uşak'a gelmiştik. Evet, Uşak'ta gezilecek yerleri de söylüyorduk. Yine arkadaşlar kitabın sonuna doğru sonuç bölümünde e, nihayet gezimiz bitmişti. Kısa süreli tatilimizde dolu dolu geçen onca güzel gün bizde tarifi imkansız tatlar bırakmıştı. En çok da Hans buna sevinmişti.
Ben dahi kendi adıma acayip bilgiler edinmiş ve kendi şehrime bu kadar yabancı oluşumdan bir nebze olsun kurtulmuştum. Öyle güzel yerler, binalar, eserler varmış ki Uşaklı olmaktan gurur duydum. Artık herkese övünerek anlatabileceğim bir kentim vardı. Öyle değil mi? İlkler şehri Uşak gerçekten de bunu hak eden bir şehirdi. Bu yaz benim için bir dönüm noktası olmuştu. Buna vesile olan Almanya'dan gelen yakın dostumuz, aile üyemiz Hans'tı. Bir yabancı gibi geldiği ilk günden bir kardeş gibi gidecek olan değerli bir insandı. Ayrılması çok zor olacaktı. Uşak gezimizin bir kısmını alışverişe ayırıp köyümüzün yolunu tutmaya hazırladık. Hazırlandık. Son iki akşamımız kalmıştı ve bu iki geceyi güzel değerlendirmeliydik diye sonuç bölümünü de arkadaşlar böyle yazdık. Yine kitabın sonuç bölümlerinin son bölümlerinde arkadaşlar Uşak'taki ilgili terimler, deyimler, eski inançlardan bahsettik. Merak edenler için. Uğursuzluklar, inançlıklar, işte bazı kelimeler ve kavramlar. Mesela dambaşı, damüstü, dayı, güzel, dayıbaşı, amelebaşı, depik, dekme, e, desteğe, deşteye, boşuna, dıkım, lokma, dizlik, kadın donu, dombey, manda, degali, çabuk ol, dangadak, habersiz, dangırdamak, yüksek sesli konuşmak gibi böyle e, kelimeler de ekledik. Uşakça, yani Uşak dili, Uşakça diyelim. Ee, yine deyim ve getirmeler kullandık. Böylelikle kitabımızı bitirdik. Ee, kitabımız basılırsa ve e, yayınlanırsa sanırım e, iyi olur. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiği kadar e, yapmaya çalıştım. E, bir Uşaklı gözüyle, bir öğretmen gözüyle hikayeleştirmeye çalışarak kitap oluşturduk. E, teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.